You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely.
Selamlar dostlar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir kardeşimiz var. Bizi ve Oğuz kardeşimizi tanıyormuş. Bizle görüşmüş. Bize de denk gelmiş oldu. Oradan da buna selam olsun. Evet dostlar, bugün ne yapacağız? Bugün ağaç farmlayacağız. Tabi farmlayabilirsek. Çok kalabalık, çok sıkıntılı. Ama tabii ki olumsuz düşünmüyoruz. Bakalım kalabildiğimiz kadar buradayız bugün. Güzel bir farm olacağına inanıyorum. Dilerseniz videomuza geçelim dostlar.
La la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna be. La la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't want excuses, excuses. Just so I can justify. But in the end it's useless. I tell myself another lie. 'Cause I don't wanna be.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi maalesef KS var. KS'lerde artık bok atmak istemiyorum adamlara. Kullanmadıkları program, makro, her şey var. Hani bir kişi olsa gene iki kişi ama buna rağmen inat ettim. Çıkmayacağım bakalım slottan. Nereye kadar devam edebilecekler yani. Çok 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 sinirlenirsem zaten videoyu sonlandırmış olurum. Keyifli izlemeler. Evet dostlar, farmın sonuna geldim. Maalesef gördüğünüz gibi çok darlandık. Şöyle üstümüzdeki çal çöpümüzü bir satalım. Bakalım kaç mı para elde etmişiz buradan. Çat. Evet, bir nakit paramız var çöplerden. 7 adet de kağıdımız var. Bunu ne kadar sürede diye yaptınız diye soracak olursanız 1 saatteki farmımız böyle dostlar. Evet, geldik Maradona. Şimdi şu fakir bankamızdaki itemleri satmaya çalışacağız. Ufaktan bir pazara koyayım diyorum. Şu şelmel var, belki bunu bir kırdırırız, bir şeyler yaparız. Hatta aynen ya, bunu bir kırdıralım. Belki bize güzel bir şeyler atarlar.
Narki versen şaşırırım be. Verme be. Verme be. Evet dostlar, meşhur takımızı attık. Bir süre bu pazarda duracak. Üstümüze bir şeyler <laughs> almaya çalışıyoruz. Şöyle bir süre bir bekleyelim. Dostlar, Maradon'da satış yaptık fakat kayıt alamamışız. Şöyle artı 8 fabriğimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk parçamızı eklemiş olduk. Böylelikle artı 7 setimiz devam ediyor. Bu sırada da dedim çar boşta kalmasın. Malumunuz 83 olmadı hala çarımız. 81 levelde. Böyle bir Bora parti kurdum. Kardeşlerle burada tıngırdatıyoruz ufaktan XP. Şimdilik böyle gidiyor. Şu skill'lerden de şu Titan Parti için toplu 2K'dır, CC'dir vesairedir. Bunlar gerektiği için mecburen çarı bu şekilde XP koymak durumundayım şimdilik. Evet, o partimiz maalesef patladı. Şimdi zor görevleri demiştim ara sıra parti buldukça yapıyorum diye. Şöyle bir parti kuruldu. Ben de dedim hazır böyle bir partimiz var madem. Yardıralım. TC görevi yapacağız dostlar. Beni de CC ilan ettiler. Bu şekilde iki tur bir görevimizi yapalım. Az da olsa XP'mizi alalım. Evet, şöyle aşağıdan ufaktan dedim bir reklam yapalım. Kimse tınlamadı sağ olsunlar. Koy burayı videoya yazmış. Koydum. Hay YouTube. Lan veremedim, dur. Şöyle görevimizin de ilk turunu verelim dostlar. Buydu. Evet. Tak. Evet, devam ediyoruz. Şöyle ikinciyi de tekrardan verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Elinize sağlık parti. Evet dedim şu en azından kendi başıma yapabileceğim görevleri geleyim burada yapayım. Farm da olmuş olur. Boşta da duruyoruz. Exp yok, bir şey yok. En azından bunları değerlendireyim. Şöyle RP'ye bir başlayalım ufaktan. Belki MD atar kazayla. İki tur belki bunu bir yap bitiririz. Sonrasında bakacağız ne yapacağımıza dostlar.
Evet, ben bunu zaten ilk turunu yapmışım herhalde. İkinci turunu da şöyle teslim ettik. Devam ediyoruz dostlar. Evet. Dedim bunu yapabilirim. En azından tek başıma. İnşallah kitlemez slota girerken. Tek temennim bu. Bunu da bitiririm. Sonra ufaktan dinleniriz. Lan kitlendi işte. Kitlenme oğlum. Kitlenme. Ahan da gidiyoruz. Ahan da gidiyoruz. Ahan da kitle. Ahan da gitti. Allah Allah Allah. Neyse dostlar, oradan kaybettiğimizi dedim. Şuradan alalım. Şu materyal görevi vardı. Onu Maradona bir teslim edeyim. Sonra da BDV'de görüşmek üzere. Evet, BDV'ye geldik dostlar. Parti fena değil gibi gözüküyor ama bakalım ne olacak, ne bitecek. CC sıkıntısı var. Bir yeşil kutu kıtlarsak güzel olacak inşallah. Elimizden geleni yapacağız. Devam.
Evet, her zamanki gibi küfürler, kıyametler yani kaybedilebilir. İnsanlar iyi oynamayabilir ama yani ne gerek var? Et dışından et. Ben de ediyorum, etmiyorum değil. Alttan niye ediyorsun kardeşim? Ya şuraya bak, yazmış anam mal. Kitaba <laughs> küfür ediyor ya. Ya böyle bir zihniyet yok ya. Bu kardeşi ben banlatacağım. Buradan söylüyorum. Videoda izliyorsa çoktan banlanmış olur. Sebebim benim yani. Haberin olsun kardeşim. Banın hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Evet dostlar. Bu hafta iş yoğunluğundan dolayı paramına gelme kararı aldık. XP'miz şu durumda. Üstümüzdeki de paramız bu durumda. Yani pot vesaire artık ne gelecek ne gidecek bilmiyorum. Duruma göre belki 82 level olana kadar burada kalabiliriz. I Love emblemimizi de aldık zaten. Belki bir taksi videosu bir şey çıkartırız. Sizlerle paylaşmış olurum uzun süreli. Premium'da az süresi kaldı. Premium bitmeden şu çarı bir an önce en azından 82 yapmak istiyorum. Bu videoda şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın dostlarım. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. See you.